Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hediye kodumuz Merger bir iki üç dört. Bunu kullanın hediye kodu bölümünden. Şimdi bugünkü amacımız alev ve dişleri anlatmak. Alev ve dişler nedir? Fener bölümüne gelen bir etkinlik. Burada bu ödülleri alıyoruz. Şimdi Fener etkinliğine gidelim. Fener bölümüne. Burada on altı U T C'de sıfırlanacak olan bölüme, yani sıfırlanmadan önce bunları kesiyoruz. Ve on altı U T C'de sıfırlanırken, sıfır, sıfırlandıktan sonra hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Ödülleri almıyoruz. Ertesi güne sarkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Keserken dikkat ediyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle ödülleri toplamıyoruz. Amacımız burada kesip bekletmek. Neredeyse bir gün. Yani on altı U T C sıfırlandı. Sıfırlanmadan önce kestik. on altı U T C'de sıfırlandı. Ertesi güne sarktı. Amacımız bu. Burada bunu yapacağız. Yani iki U T C'lik, iki bölümlük, e, erteleme yapıp ertesi gün toplayacağız. Amacımız daha fazla toplamak. Şimdi kesime başlıyoruz. Çok dikkatli oluyoruz burada. Sadece kesiyoruz, bırakıyoruz. Ödül, ödülleri kesinlikle almıyoruz. Saate de dikkatli bakın. Sol tarafta yukarıda on altı U T C olmadı daha. Yani sıfırlanma gelmedi. Hiçbir şekilde ödülleri toplamayacağız. Kesime devam ediyoruz arkadaşlar. Kesiyoruz, bırakıyoruz. Ha, hepsi tikli olana kadar bırakıyoruz. Hepsi tikli oluyor. Dokunmuyoruz. Ödülleri almıyoruz ve bekliyoruz. Amacımız bu oyunun üç bölümlük, yani sekiz, on altı, yirmi dört. Etkinlik başlamadan önce sekizi yaptık. Yani, e, ilk sekizi yaptık. Ondan sonra yaptığımızın orta kısımdaki sekizli yapıyoruz. Ödülleri almıyoruz, bırakıyoruz. Ta ki oyun gece saat, e, Türkiye saatiyle üçte sıfırlanana kadar dokunmuyoruz. Amacımız burada fazladan ödülleri toplamak. Şu anda bu şekilde tikli olarak bıraktık. Ertesi gün alacağız. Tekrar tekrar tekrarlıyorum. Dikkatli, dikkat edin arkadaşlar. Daha fazla ödül almanız için en büyük taktik budur.
Pazartesi günü, yani bu gece pazar, pazartesi bağlayan gece, pazartesiye bağlayan gece yenilen-, yenilecek arkadaşlar. Amacımız burada bu şekilde. Herkese iyi oyunlar, bol şans, kolay gelsin.